Sizlere güçlü bir öğrenme desteği sunma hedefiyle oluşturduğumuz eğitim platformumuza hoş geldiniz. Ana sayfamızda neler var? Modülleri içeren sol menü, tüm içeriklerde arama yapabilme, bekleyen eğitimleriniz, sınıf eğitimleri takvimi, kataloğa yeni eklenenler, oyunlaştırma puan tablosu gibi panelleri ana sayfanızda kullanabilirsiniz. Web üzerindeki her şeyi mobil uygulamamızdan da kullanabilirsiniz. Mobil Akademi V üç uygulamamızı Google Play ve Apple Store mağazalarından hemen indirin ve hemen kullanmaya başlayın. Eğer yöneticiyseniz, ekibin menüsü sayesinde size bağlı kişilerin tüm etkinliklerini kolayca izleyebilirsiniz. Hatta yetkiniz varsa e-eğitimleri kendinize bağlı kişilere kolayca atayabilirsiniz. Kişisel karne sayesinde kendinize ait tüm etkinliklerin performansını kolayca izleyebilirsiniz. Güncellemeler sayesinde portaliniz üzerinde yapılan tüm işlemleri görebilirsiniz. Duyurularla kurum içi bilgilendirmelerinize tek tıkla erişebilirsiniz. Bildirimlerle e-posta, S M S ve mobil cihaz bildirimleriyle her şeyden haberdar olabilirsiniz. E-eğitimler modülünde atanan eğitimlere, tamamladıklarınıza, sertifikalara kolayca erişebilirsiniz. Atananlar modülünde size açılan zorunlu eğitimler var. Seçtiklerim sekmesiyle isteğe bağlı alabileceğiniz eğitimlerden kendi oluşturduğunuz eğitim planınızı içerir. Tamamladığınız eğitimlerse tamamlananlar sekmesinde listelenir ve bu bölümden sertifikalarınıza kolayca erişebilirsiniz. Kataloğumuzda ilham verici, sizi harekete geçiren, yeni bilgiler kazandıran ve motive edici stilde tasarlanan eğitimlerimizi isteğe bağlı olarak planınıza ekleyebilirsiniz. Tamamen yenilenen mikro e-eğitimlerimizle artık daha akılda kalıcı öğrenmenin keyfini çıkarın. Size atanan sınav ve anketlere erişebilirsiniz. Sistem tarafından belirlenen kurallara göre sınav ve anketleri tamamlayabilir, sonuçlarını görebilir ve her şeyi takip edebilirsiniz. Sınıf eğitimleriyle size atanan örgün eğitimlerin eğitmen, eğitim yeri, planlanan tarihler, dış eğitim firmaları, gerçekleşen ve geçmiş eğitimler bazında tüm süreçleri takip edebilirsiniz. Programlar modülünde birden fazla eğitsel bileşeni içeren gelişim programlarına tek bir atama üzerinden erişebilirsiniz. Bir program içerisinden sırasıyla tüm eğitsel bileşenleri ilerletebilir, ilerleme durumunuzu izleyebilir ve tanımlanan sertifikanıza ulaşabilirsiniz. Örneğin seviyenize göre atanabilecek öğrenme yolculuklarına da bu modülden erişebilirsiniz. Videolar bölümünde organizasyonunuzun gelişimine katkı sağlayan videolara erişebilirsiniz. Dilerseniz videolara yorum ekleyebilir, beğeni gönderebilir veya favorilere ekleyebilirsiniz. Yazılı materyallere, dosyalara, yararlı link ve resimlere çeşitli kategori ve etiketlerle erişebileceğiniz modüllerimizi de kullanabilirsiniz. Kurumunuzla ilgili haber, makale ve iç yönetmelikler gibi yazılı bilgilere bu modüllerden görüntüleyebilirsiniz.
Bize ulaşın modülümüzde danışmak istediğiniz konuları hızla iletebilirsiniz. Puan tablosunda sistem kullanımınızla ilgili kazandığınız puanları takip edebilir, hediye kataloğunu inceleyebilir ve hediye talebinde bulunabilirsiniz. Sizleri bir an önce yeni sistemimizi keşfetmeye bekliyoruz. Yararlı olması dileğiyle.